Merhaba arkadaşlar. Hukuk sektörüne bir şekilde girmiş olan meslektaşlarım, benden büyük, küçük avukat arkadaşlarım, stajyer avukatlarım, hukuk öğrencileri ya da hukuk öğrencisi olmak isteyen değerli küçüklerim. Teknoloji avukatı olmak ister miydiniz ya da bir teknoloji hukukçusu? Bu kavram sizlere tam olarak ne çağrıştırıyor? Ben Elif Hilal. Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir teknoloji ve blockchain şirketinde Developer Relations takımında teknik içerikler üretiyor ve developer, geliştirici arkadaşlarımla birlikte çalışıyorum. Aynı zamanda araştırmalarıma MIT Üniversitesi'nde devam ediyorum. Ama sizlere çok daha enteresan bir şeyler söyleyeceğim. Ben aslında bir avukatım. Bu nedenle de kendi tecrübelerimden, araştırmalarımdan da yola çıkarak teknoloji hukukunu olabildiğince sizlere anlatmak ve bu konunun öneminden bahsederek sizlere teknoloji hukuku konusunda bir kariyer yolu göstermek istiyorum. Bu konuda kendisini geliştirmek isteyen insanlar için doğru yerde olduklarını söyleyebilirim. Şimdi her şeyden önce birkaç vaka var. Mesela daha önce hiç Facebook ve Cambridge Analytica skandalı duymuş muydunuz? 2018 yılında ortaya çıkmış olan bu skandal, milyonlarca Facebook kullanıcısının kişisel verilerinin izinsiz kullanılmasını içeren bir dava. Cambridge Analytica seçim kampanyaları için bu verileri kullanmıştı ve aslında bir veri gizliliğine yol açmıştı. Olaya bir hukukçu gözüyle baktığımızda GDPR, ki Türkiye'de biz bunu KVKK olarak biliyoruz, aynısı olmasa da çok benzeyen iki regülasyon. Veri koruma yasalarının önemini, şirketlerin nasıl verilerini koruyacaklarını, nasıl işlediklerini takip etmemizi gerektiren ve anlamamızı sağlayan, hatta denetim yapmamızı sağlayan, gerektiren bir olayla karşı karşıyayız. Bu sadece bir tane vaka. Peki ikinci vaka? Hiç duydunuz mu? Waymo ve Uber. Arkadaşlar, olayın özeti Google'ın otonom araç teknolojisi birimi olan Waymo, Uber'e eski çalışanlarının çaldığı ticari sırlarla otonom araç teknolojisi geliştirmek için Uber'e geçtiğini iddia ederek dava açtı. Bir de hukukçu gözüyle bakalım. Dava taraflar arasında yüksek miktarda tazminat ödemesiyle ve tabii ki hukuki uzlaşmayla sonuçlandı. Ama burada görebileceğimiz gibi bir fikri mülkiyet koruması ve teknoloji transferi söz konusu. Bir başka davadan, bir başka vakadan bahsetmek ve bu konuların önemine geçmek istiyorum. Tesla'nın, herkes bilir Elon Musk'ın kim olduğunu. Tesla'nın otomatik pilot sistemi ve tüketici güvenliği. Tesla'nın otomatik pilot sistemi yine ekranda gördüğünüz gibi birkaç ölümcül kazaya karıştı. Bu kazalar araç güvenliği ve otomatik pilot sistemlerinin aslında yasal düzenlemelerini, regülasyonlarını gündeme getirdi. Hukuki sonuçlarına baktığımız zaman otomotiv teknoloji ve yapay zeka uygulamalarının aslında bir regülasyona tabi olması gerektiğini buradan anlıyoruz. Şimdi ben bu üç vakayı sizlere neden anlattım? Teknoloji hukuku derya deniz arkadaşlar. Arkadaşlarım bakıyor da.
Teknoloji hukuku derya deniz arkadaşlar. Her konuda uzmanlaşmak mümkün değil ama sizlere en azından ipucu olarak çalışabileceğiniz, seçebileceğiniz birkaç alandan bahsetmek istediğim için bu üç vakayı sizlerle paylaşmak istedim. Mesela anlayacağımız üzere veri güvenliği. Şirketlerin çeşitli türlerdeki verileri nasıl, nerede, hangi koşullar altında ve güvenli bir şekilde saklayabileceğini belirlemeleri gerekiyor. Veri ihlallerini önlemek aslında teknoloji hukukçuların görevleri. En azından bu konu üzerine bir regülasyon, uyumluluk süreci takibi yapmak, risk yönetimi stratejilerini belirlemek ve şirketi bu konuda uyarmak. İşte bu teknoloji hukukçusu demektir. İnternet ve siber güvenlik hukuku. Dijital çağın temel yapı taşları olan DNS yani Domain Name Service'leri ve IP adresleri gibi teknolojik unsurların yasal düzenlemelerini incelemeniz gerekiyor burada. İnternet dediğimiz zaman ulusal ve uluslararası düzeyde bir veri akışı söz konusu ve milyonlarca insan aynı anda kullanıyor. Yani internet güvenliği üzerine çalışmak yine teknoloji hukukçularının bir görevi. Startup hukuku keza, özellikle yapay zeka, Web 3, Web 2 startuplar için çalışıyorsanız AI Act dediğimiz arkadaşlar, Avrupa Birliği tarafından ortaya çıkarılmış olan ve 2024'ün Ocak ayında güncellemeleri paylaşılmış olan bir düzenleme söz konusu. Kullanılabilecek veri setleri, verilerin işlenme şekilleri, bunlar veri hukukçularının, startup hukukçularının, yapay zeka hukukçularının görevi aslında. Ya da kripto ve blockchain hukuku. İşte burası benim alanım. Launchpad'lerin işleyişi, utility tokenların çalışma şekli, token economics'lerin çalışma şekli, yeni kripto varlık sınıflandırılması, mevcut hukuki düzenlemelere kripto varlıkların entegrasyonu, DAO'lar, venture capital'ler, bunların tamamı kripto hukukçularını ve Web3 ve teknoloji hukukçularını ilgilendiriyor. Ve buralarda çalışmak için çok fazla alan var diyebilirim. Peki ben sizlere bu konuda ne yapmanızı ve kendinizi nasıl geliştirmenizi nasıl tavsiye ediyorum? Çok uzun bir soru oldu ya. Arkadaşlar, her şeyden önce yazılım ve lisans sözleşmeleri okuyabilirsiniz. Ülkelerin verdikleri son kararları, onların kendi resmi gazetelerinde çıkmış olan son yazıları takip edebilir, sosyal medya konusunda yaptığı çalışmalar, hangi web sitelerine, hangi uygulamalara, hangi application'lara erişim engeli getirdiğine bakabilirsiniz. Ya da yapay zeka yönetişimi, security token, internet suçları, Wi-Fi network hacklenmesi, bu kavramları duyduğunuzda en azından bu kavramın ne olduğunu genel hatlarıyla bilmeniz sizler için çok sağlıklı olacaktır. İlla internet hukukçusu olmanıza, illa yapay zeka hukukçusu olmanıza, her şeyi çok aşırı iyi bilmenize gerek olmayabilir eğer alanınız bu değilse. Ama bir teknoloji hukukçusu bunları bilmeli diye düşünüyorum. Hele ben mesela kripto ve blockchain sektöründe yıllardır çalışıyorum arkadaşlar. Ve mutlaka şifreleme yöntemleri nedir? Homomorfik şifrelemenin machine learning'de ya da blockchain'deki önemi, hangi uygulamaları var? Gerçek dünyadaki verileri nasıl homomorfik şifrelemeyle şifreleyebiliyoruz? Bunları bilmem gerekiyor. Siz de bu sektörde bir yer edinmek istiyorsanız bunları bilmeniz en azından sizin için çok sağlıklı olacaktır arkadaşlar.
Legal design hakkında araştırma yapabilir. Telif hakları konusunda şirketlerin web sitelerini açıp inceleyebilir. Hatta şunu söyleyeyim sizlere. Şirketlerin, teknoloji şirketlerinin web sitelerine gidip onların çerez politikalarını, KVKK ya da GDPR politikalarını okuyabilir. Hangi verileri nasıl ve nerede sakladıklarını görebilirsiniz. Alın size açık open source kaynak arkadaşlar. Buralar sizin için tamamen bir üniversite niteliği görecek ve ders kitabı niteliği görecektir diyebilirim. MIT biliyorsunuz ki burada araştırmalarıma devam ediyorum. Burada Harvard ve MIT olarak ortaklaşa çalışmalar gerçekleştiğimiz bir yer var. Berkman Klein Center. Oradan da başlamak sizler için iyi bir yer olabilir ama birazcık fazla teknik ilerliyor çalışmalar. Bu nedenle birazcık daha ilerlediğinizde ya da kendinizi çok daha iyi hissettiğinizde bu kaynaklara da göz atmanızı tavsiye ederim. Mesela internet hukukunda çalışacak arkadaşlarım için de ICANN'in kaynakları ve onun eğitim platformunu takip etmeniz sizler için çok faydalı olacaktır. Legal Hackers topluluğundan faydalanabilir. Onun internetteki eğitimleri, etkinliklerinden de faydalanabilirsiniz yine. Benim de arkadaşlar kurucu ortağı olduğum bir hukuk ve teknoloji danışmanlık firmam var. Staj konusunda da bana ulaşabilir veya yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinizden bahsedebilir, hangi konulara ilgili olduğunuzdan bahsedip yol haritası isteyebilirsiniz. Ne de olsa yardımcı olmak için buradayım. Şunu da söyleyerek bitireyim isterseniz. Google'ın, GitHub'ın, Microsoft'un, Amazon'un, Silikon Vadisi'ndeki bütün şirketlerin, herkesin avukata ihtiyacı var. Herkesin iyi bir avukata ihtiyacı var. En çok da kime ihtiyaçları var biliyor musunuz? Multidisipliner, teknolojiyi iyi kavrayan ya da en azından bu dünyada neler olduğunu biten ve geleceği takip edebilen iyi teknoloji avukatlarına ihtiyaçları var. Bir sonraki videomda görüşmek üzere değerli teknoloji hukukçuları.